Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Ağustos ayının bitmesine sadece bir gece kaldı ve arkadaşlar Eylül fiyatlarını söylemeden önce Seat'taki 2 gün önceki son değişikliği söylemeden olmaz. Çünkü detaylardan haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, 28'e itibariyle Seat fiyatlarda güncelleme yaptı. Şöyle ki Ibiza modellerinde 80 bin lirayla 85 bin lirasına zam var arkadaşlar. Arona modellerinde 65 bin lira ile 75 bin lirasına zam var. Durdurup bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar Leon'da 80 bin lira ile 40 bin lira arasında zam var. Ateca'da da 80 bin lira ile 90 bin lira arasında zam olduğunu görüyoruz. Ve yarın itibariyle arkadaşlar fiyatlar, piyasa fiyatları açıklanınca, liste fiyatları daha doğrusu, biz de sizinle net detayla birlikte arkadaşlar olanı biteni paylaşacağız. Ve böylece aradaki farklılıkları göreceksiniz. Tabii ki bayiye gittiğiniz zaman indirim olacak ama bayiye gitmeden önce indirim mi vardı, zam mı vardı, her şeye şahit olacaksınız diyerekten kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.